1001 Yemek Tarifi mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli şehriye pilavı yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kullanacağımız malzemeler: 1 paket arpa şehriye, 1 adet çarliston biber, 1 adet domates, 1 diş sarımsak, 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, tuz, karabiber. Kuşbaşı et kullandım. Siz isterseniz kemikli et de kullanabilirsiniz. Ve etimizi haşlamamız gerekiyor. Suyunu da pilavımızda kullanacağız. O yüzden ben etimizi haşladım. Suyunu da çıkarttım. Yaklaşık 2 su bardağı kadar da et suyu kullanmış olacağım. Öncelikle ocağımızın altını yakıp tereyağımızı ve bir paket arpa şehriyeyi ilave edelim. Şehriyeler kavrulup rengi dönene kadar kavuralım. Tereyağı yerine sıvı yağ ya da margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı eritmenize gerek yok. Yağı yakabiliriz bu aşamada. Çünkü şehriyenin kavrulması biraz uzun sürüyor. O yüzden şehriye ve tereyağını birlikte attığınızda yağ da içinde kolaylıkla eriyor. Şehriyemiz kavruldu. Artık ocağımızın altını kapatıp etimizi sotelemek için arpa şehriyeleri bir kaseye alalım. Ocağımızın altını yaktık. 2 yemek kaşığı sıvı yağ ve ince ince doğradığımız biberlerimizi tenceremize alıyoruz. 1-2 dakika çevirip biberlerin kavrulmasını sağlıyoruz. Biberlerin ardından etimizi ilave edelim. Haşladığımız etleri ve bir diş sarımsak, bir tatlı kaşığı biber salçasını da ekleyip kavurmaya devam edelim. Şimdi artık domatesleri de ekleyebiliriz. 1-2 dakika tekrar kavuralım. Hazır olan etlerimizin üzerine kavurduğumuz arpa şehriyeyi ilave edip şöyle hafif karıştırıyorum. Şimdi et suyunu da ekleyeceğim. Şehriyelerimizin üzerine et suyunu ekliyorum ve karıştırıyorum. Yaklaşık 2 su bardağı et suyu vardı. 2 su bardağı et suyu koyduğumuz pilavımıza 2 su bardağı da sıcak su ekliyoruz ve tenceremizin kapağını kapatıp pilavımızın pişmesini bekliyoruz. Pilavımız pişti. Artık ocağımızın altını kapatıp 10-15 dakika dinlendirelim.
Etli şehriye pilavımız hazır. Sizler de tarifimizi denemeyi, kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkese afiyet olsun.